Ya baba ben o gün gerçekten ben vuruldum sanmıştım ya.
Ya rica edeceğim Cemciğim, ben dururken sana mermi bırakır mıyım hiç ya?
Hii, aman Memoli abicim. Yani o mermiler şeytan kuyruğuna gitsin. Sen kendine dikkat et. Sen de Cem abi.
Ah be, ne delilikler yaptık zamanında.
Sanki şu anda yapmıyoruz.
Tabii ki yapmıyoruz oğlum. Bu bizim durulmuş halimiz. Yahu sen hatırlasana.
Aslında Buddy hafta sonları bende kalabilir.
Niye? Çocuğu kötü emellerine alet edesin diye mi?
Hayır oğlum yani hafta sonları koşarız falan diye.
Ha.
Ne oldu bu şimdi? Niye havladı birdenbire?
Ne bileyim, yemek kokusu almıştır herhalde.
Ya şu yanımızdan geçen montlu adam almadı galiba.
Sen bunun için ne uzmanı demiştin?
Koku uzmanı koklayarak her türlü patlayıcıyı bulabiliyor. Niye sordun? Allah kahretsin!
Baba koş! Koş Buddy!
Nereye gitti bu?
Şu tarafta koş! Koş!
Nerede baba ya?
O tarafta mı oğlum? Aferin Buddy sana, koş!
Allah kahretsin, nereye gitti bu adam?
Şu tarafta koş! Koş oğlum! Hadi oğlum!
Herif ne biçim koşuyor? Baba ne yaptın sen ya?
O bizden daha hızlı koşuyor, koş!
Ne oluyor ya?
Nerede bu ya? Buddy!
Çoktan yemiştir adamı Buddy.
Allah kahretsin.
Aa bırakma. Bırakma elini.
Durun! Kimse kıpırdamasın! Şimdi beni iyi dinleyin. Üzerimde bu binayı havaya uçuracak kadar patlayıcı var. Ama sakin olursanız hiç kimseye hiçbir şey olmaz, tamam mı? Hı?
Tamam.
Benim hedefim siz değilsiniz.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ya buradan sağ çıkarım ya da gerisini duymak bile istemezsiniz. Geç şu tarafa!
Sus, sakin ol oğlum, sakin ol.
Hey, dikkatli olmalıyız.
Sen burada bekle oğlum, sen burada bekle, sakin ol.
Gel tatlım. Gel bir tanem, korkma.
Telefon olan var mı?
Gel canım gel.
Cep telefonu olan var mı dedim.
Neredesin oğlum?
Adi'yi bağladım, bir de girişi kontrol ettim. Herifin elinde çocuk var.
Baba ne yapacağız şimdi ya? Herif yürüyen cephanelik gibi Allah bilir nereye gidiyordu şimdi patlamak için.
Nereye patlamaya gittiğini bilmiyorum ama buraya gelmediği kesin.
Bence yardım çağıralım.
Değil mi? Bütün teşkilatı buraya çağıralım, adamın hedefini ayağına getirmiş olalım.
Nasıl ya?
Oğlum anlamıyor musun? Herif Allah bilir gidip bir karakolun önünde patlatacaktı kendini. Biz buraya tıkarak bütün planını bozduk. Cesareti kırıldı. Doğru zamanı kollayacağız. Adam pencereyi açıyor. Yapış duvara. Yapış. Nefes bile alma.
Bakın çocuğu bana verin, tamam. Meselenizi benimle halledin. Çok korktular zaten.
Bu mesele sizinle ilgili değil. Çocuklarla da değil. Şimdi yerine dön. Sakın bir şey yapayım deme. Ağlamayın be! Hani bana söz vermiştiniz? Hani uslu duracaktınız?
Bu herif şimdi ne yapıyor dersin?
İşte şimdi ayvayı yedik.
Ne oldu?
Adam birilerini aradı. Gazeteciler, veliler, meraklılar, herkes doluşacak buraya.
Kahretsin.
Luna Park'a dönecek. Bir şey yapmamız lazım.
Adam salak mı? Niye kendi kendini ihbar etsin?
Ya dedim ya oğlum, bize rastlamasaydı bir polis karakoluna gidip patlatacaktı kendini.
Yani?
Yani o karakola ulaşamadı ama karakolu buraya toplamaya çalışıyor. Minicik çocukları öldürmekle eline bir şey geçmeyeceğini biliyor.
Geç geç!
Alo Başak. Daha iyi bir zamanda arayamazdım vallahi.
Şimdi bir ihbar aldım da sizi bıraktığım yerin orada bir terörist.
Biz neredeyiz zannediyorsun?
Nasıl biliyorum ama. Bela nerede? Memoli orada. Kokusunu aldın galiba.
Bu defa Badi aldı kokusunu.
Memoli!
Şef!
Bana bakın, sakın biz oraya gelene kadar bir delilik yapmayın, içerideki çocukların hayatıyla oynarsınız.
Şef emir verdi, ekipler çekiliyor.
İyi de Memoli nasıl gireceğiz içeri? Adam bizi görür görmez patlatır dinamiti.
O kısmı daha düşünmedim ama zaman kazandık.
Bunlar da nereden çıktı?
Sen de mi?
Ne yapacağız? Allah kahretsin, çok geç kaldık.
Hadi çabuk çabuk. Tamam. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ara şu Memoli'yi, yerimizi bildir.
Peki şef.
Herkes yerini aldı başkomiserim.
Tamam, söyleyin kimse bundan fazla yaklaşmasın. Televizyoncu falan da istemiyorum ona göre.
Baş üstüne başkomiserim.
Ne oldu?
Şey, kapalı şef. Aklıma kötü şeyler geliyor ama.
Şey, bugün
İşte geldik, buradayız.
Aa, bir dakika.
Geldi.
Ama bugün...
Ama bugün çok güzel bir gün.
Bak-
Bakın size çiçek getirdim.
Yeter! Kesin dedim! Susun! Kimse konuşmasın! Kimse kıpırdamasın! Siz, siz ikiniz! Şöyle geçin, geçin şöyle! Komiklik yapmak da yok! Kalk!
Komiklik yapma diyor ya.
Susun dedim!
Abicim biz palyaçoyuz, bizim işimiz komiklik.
Susun diyorum size!
Bize komiklik yapmayın dedi.
Abi sen bize başka bir şey yapmayın de. Mesela ben burnumu karıştırmayı çok severim, burnumu karıştırmayayım.
Susun şunları!
Burnum düştü, burnumu takayım.
Sana komiklik yapma diyorum!
Yapmayın.
Biraz da kulağımı karıştırayım, kulağımı.
Kesin diyorum, kesin, kesin!
Abicim tamam sakin ol. Zaten biz buradan bir sürü anaokuluna gideceğiz. Burada fazla kalamayız. Onun için işimizi halledip...
Yeter! Kesin diyorum, kesin! Anlıyor musunuz? Bunların ne olduğunu biliyor musunuz ha? Bunları biliyor musunuz? Ben bunu, ben bunu bir çekersem bütün ev, hepimiz havaya uçarız, anlıyor musunuz?
Sahici mi abicim onlar ya?
Tamam abicim tamam, sakin ol, ortada sinirlenecek bir şey yok.
Sahici.
Hey hey bir dakika bir dakika, kim bunlar?
Palyaçolar mıymış neymiş komiserim, anaokulunun önünde buldum.
Oğlum kimsiniz siz? Nesiniz siz ya?
Biz palyaçoyuz abi.
Oğlum madem palyaçosunuz neden böyle güvenliğe kapattığım yere don paça dolaşıyorsunuz ha?
Şey polisler Memoli Mine bizim kostümlerimizi aldılar. Daha sonra da kendileri giydiler. Önemli bir görev için lazımmış.
Sonra da bizim yerimize anaokuluna girdiler.
Ne? Anaokuluna mı girdiler?
Evet ablacığım.
<laughs> Şef anaokuluna girmişler.
Başak gülme. Başak gülme.
Biz polisiz.
Ver şu telefonu. Şu telefonu ver diyorum. Ver şu telefonu.
Boş ver abicim. Ne gerek var telefona? Trafik tıkanmıştır. Onun için gelememişlerdir. Boş ver abicim.
Öğretmenim çişim geldi. Öğretmenim. Benim de.
Benim de karnım acıktı.
Şşş, susun. Susun diyorum, yeter.
Tamam arkadaşlar.
Birazdan polis amcalar gelecek. Hepinizi evlerinize yollayacağım. Evinizde yaparsınız çişinizi.
Oo abicim sen de amma kasmışsın kendini ya. Alt tarafı şunun şurası da bir küçük oyun oynayacağız.
Geri dur diyorum sana.
Tamam arkadaşlar,
Geriye.
Abicim bak hem sen gevşersin hem de çocuklar da gevşer.
korkacak hiçbir şey yok. Şimdi hep beraber güzel bir oyun oynayacağız.
Oynayalım mı çocuklar oyun? Oynayalım.
Evet.
Oynayalım. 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 Bak gördün mü abicim? Oyunumuz çok basit, çok basit. Bir tane ebe lazım ama kim olsun ebe?
Kim olsun?
Amca olsun mu ebe?
Olsun mu?
Olsun, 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 olsun.
Olsun. Olsun.
İki tane para var. Bu paranın bir tanesini bir cebime atacağım, öbürünü de öbür cebime. Sen de bulmaya çalışacaksın.
Bu mu lan oyun?
Evet abicim, evet oyun bu. Sen bulursan yüz bin lira senin olacak. Bende bir cep var, labirent gibi labirent. Hadi bakalım abicim, sok elini cebime. Yalnız aynı anda iki el. İki el değil mi çocuklar? İki el, iki el, iki el, iki.
İki el, iki el, iki el.
Dur, dur lan.
Aa, aman abi, aman abi, ne yapıyorsun abi?
Dur. Dur, dur. Dur lan oynama, dur. Dur.
Aa, oo, dur bakayım.
Dur bırak.
Ay, ay, abicim dur abicim.
Hadi. Bırak. Elimi bırak. Aa!
Hadi.
Aa!
Elini tut.
Bırakın.
Çocukları çıkartın. Çocukları çıkartın çabuk.
Dur, bırakın beni.
Aman.
Bırak, bırak. Bırak elimi.
Çık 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 çıkın çıkın çabuk.
Bırak. Bırak. Aa!
Tutamıyorum. Tut, tut.
Bombayı sök.
Bombayı sökemem. Uzman ekipleri bekleyelim.
Koşmayın.
O bomba patlasaydı bu çocuklar ne olurdu düşünebiliyor musun?
Acil ambulans istiyorum.
Size tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, yardımlarınız için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.